Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft arkadaşlar şeyi göstereceğim. Ev eşyaları modunu göstereceğim. Birinci videomu izleyen bilir arkadaşlar. İzleyin isterseniz. Ana sayfama girip abone olup like atıp bir de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün ev eşyaları modunu göstereceğim arkadaşlar size. Play Store'a giriyoruz. Sonra dur adını ya neyse indirin işte yazacağım. Addon Addons yazacaksınız arkadaşlar şunu işte. Çok kişi bilir zaten bu şu modu. Şunu işte dur göstereyim şöyle. Şunu çok kişi bilir arkadaşlar. Ee, çok kişi indiriyor zaten Minecraft e, modu indirenler giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve olursa da like yapıp abone atın, abone olun arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada geliyor arkadaşlar ana sayfa. Buradan gideceksiniz. Bir sürü mod var arkadaşlar. Ee, girelim. Neredeydi? Şu mod da güzel aslında. Nerede, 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 nerede? Neredeydi ya bu mod? Ya. Bulamıyorum ki modu. Ee, bu meyve sebze modu. Nerede birkaç indirdim. Ya dur bir ya şeyden bulamıyorum. Bulamıyorum. Buradan. Burada da yok. Hemen bul bulacağız. Aşağılara doğru gideceksiniz işte böyle arkadaşlar. Önünüze bir tane koltuk çıkacak. Kırmızı koltuk. Ha, bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey bundan çıkacak. Geleceksiniz. Bak burada neler yapıldığını gösteriyor. Böyle. Bir sürü şey var. Bunların hepsi gerçekten oluyor. Şaka maka değil. Çünkü benim Minecraft videomu izleyen görür yaptım. Ama ikincisini izleyin. İkincisini de bugün açacağım. Az önce çektim. Ee, şimdi bak böyle bir sürü şey var arkadaşlar. Bunu ama sadece bir tanesine tıklamayacaksınız. Bir tanesini indireceğim, indirmeyeceksiniz. E, dur çıkalım yukarı, yukarı doğru çıkalım. Heh. Şimdi buraya geldi mi? Sadece şu üstteki ya da alttakini seçmeyeceksiniz. Buna tıklayacaksınız ya. OK'ye basacaksınız en üsttekine. İsterseniz alttakiyle de başlayabilirsiniz. Tıklıyorsunuz. Geçsin oyuna. Bu bir de arkadaşlar sadece bir on yedi sıfır elli altı sürümlerinde oluyor. Belki öbürlerinde olabilir ama bir on yedi sürümlerinde oluyor bildiğim kadarıyla benim. Çünkü ben bir, bir on altıda kullandım. Bir aralar oynuyordum. O arada mod indirmiştim. Ama olmamıştı. Bunun bir de nedeni olabilir aslında. Şey nedeni var bunun olması için.
Giriyoruz. Heh, girdi. İçerik aktarma başlatılıyor diyor. Başlatılıyor. Bak bana gel, ben, benim olduğu için bana böyle gösterecek ama size böyle gö- gelecek. Böyle aynı yazılar falan farklı bir şey. Ee, toprağın olduğu yerde şey olacak oradan. Ee, ya, koltuk falan olacak. Çıkacaksınız buradan, yine aynı e, şeye gireceksiniz. Aynı uygulamaya yine gireceksiniz. Sonra Intel alttakine tıklayacaksınız. Okey basacaksınız. Şimdi öbürüne giriyoruz. Gireceksiniz böyle arkadaşlar. İkisine de girmek zorundasınız. Tek bir tanesiyle olmuyor. Çünkü birinde içerik paketleri kaydediliyor. Birindekiyle e, birinde e, içerik, bir tanesinde ne diyor? Unuttum da burada yeni dünya oluşturacaksınız işte arkadaşlar. Burada bir tanesinde kaynak paketleri, bir tanesinde davranış paketleri olacak arkadaşlar. Geleceğiz. Buradan nerede o? O da bu. Bunu arkadaşlar diyor, size gelecek zaten. Eşleştiriyoruz arkadaşlar. Başarılar gelmiyor bunda. Kötü işte o kötü var. Sonra etkin, burası da üstteki de etkin olacak. Sonra e, e, koordinatları göstereceğim. Düz dünyada yapmak istiyorum bunu arkadaşlar. Sonra şunların hepsini açmak zorundasınız. Ama isterseniz şunu açmak zorunda değilsiniz. Şu mağaraları, kaynakları açmak zorunda değilsiniz. E, ben açacağım, açmayacağım. Fark etmiyor size göre. Ama o tatil şeylerini açmak zorundasınız. Mecburi olan bir şey. Çünkü açmayınca çalışmıyor. Yani gelmiyor size o şey. Şimdi giriyor. Zaten girdiğimizde de o şeye girdiğimizde, indirme yerine girdiğimizde zaten altlarda görünüyordu zaten şey. E, yapılışları gösteriyordu. Ben biliyorum bazı, bazılarını. Şimdi düz dünyaya geldik. Dur gelsin hemen. Heh. Düz dünyaya geldik. Böyle şey gelmiyor arkadaşlar. Buralara gelmiyor. Sadece şey geliyor. Şu kahve makinesi. Bak bu geliyor arkadaşlar. Bu da önemi şey arkadaşlar. Koltukları boyuyor. Koltuk boyama işine yarıyor. Şimdi hemen bir tane crafting table alıyorum arkadaşlar. Koyuyorum. Sonra yapıyoruz. Ee, e, çimen e, betonla yapılıyor. Mesela şu anda ne yapsam? Bir tane hmm, şey yapacağım. Dur şöyle alayım. Şunu yaptım. Mesela bak. E, şey koyma yeri. Şundan ha bak böyle düz koyma gör, görünüş amaçlı. Ee, bunun yanına mesela şey koyarsınız mesela. Şunları atalım. Ay. Çok karıştı. Sonra şundan sonra mesela şunu yapabilirsiniz. Dur. Hemen musluk yapayım arkadaşlar hemen size. Nerede şey kova nerede? Buradaymış. Musluk yapalım. Ee, bildiğim kadarıyla şu şöyleydi.
Şunu şöyle buraya koyuyoruz. Şu şöyleydi. Şu da şöyleydi. Hah, musluk yaptım. Çok iyi değil mi ya? Dur şimdi mesela şunu kırarsın. Şunu şuraya koyarsın. Bak mesela musluk çok iyi. Çünkü tıkladım. Ama benim bildiğim kadar tıkladığında çalışmasa çalıştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tıklıyorsun. Su akıyor ve akmıyor. Öyle yapabiliyorsunuz. Ya buzdolabı var. Buzdolabını göstereyim. Sonra neredeydi beyaz? Ha, şurada varmış. Hah, buzdolabı. Hah. Şunu şöyle koyalım. Buzdolabını açabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bakacağız. Ay, açacak, açacağız arkadaşlar. Koyabiliyoruz. Şöyle. Ama onu almam lazım. Kullanacağım. Ee, şey de yapabiliyoruz. Ee, dur göstereyim hemen arkadaşlar. Şunu şöyle. Hah, sandık şey yapabiliyoruz. Bunların rengini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Dur hemen şöyle şunu koyayım. Hı, koydum. Bayağı iyi oluyor değil mi arkadaşlar? Başka ne yapabiliriz? Dur hatırladıklarımdan bir tane. Şey de çok şey de yapabiliyoruz. Bunları hemen yapalım. Burada yumurtalar falan gelmiyor. Normal çok iş yaptığında yumurtaları geliyor ve vurduğunda ölüyor hemen. Hiç güzel bir yanı yok. Ben de öyle değil. Benimki iyi. Bayağı iyi. Benimkine like atın, abone olun. Çünkü güzel bir şey. İzleyin de. Başka ne yapabiliriz? Düşünmem lazım. Hatırlamam lazım. E, tuvalet yapalım. Nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. Durun arkadaşlar hemen bakalım isterseniz. Sizlerle birlikte bakalım. E, koltuk yapımını biliyorum. Koltuklarla uğraşmayacağım. Sandalyeyi de biliyorum. Onları da yapacağım birazdan. Evet şimdi. Bak bunu yaptık. E, sonra bunu yaptık arkadaşlar. Bunu yapabiliyoruz ama bu biraz tam olmuyor. Biraz şey oluyor, bu garip oluyor. Neyse yapacağız şimdi. Şunu yaptık az önce. Bunu yaptık. Ha, fırın yapacağız, dur. Hemen fırın yapalım. Bir de şunu yapacağız. Dur bakalım nasıl yapılıyor, unuttum bunu. Ha tamam öyle yapılıyormuş. Bu da böyle yapılıyormuş. Tamam arkadaşlar hemen yapıyorum. Çok beklemeden hemen girelim yapalım. Bayağı sekiz dakika olmuş video. Neyse siz izleyin yeter. Neyse şimdi yapalım. Nasıldı? Ha, hatırladım arkadaşlar. Şimdi buradan dur hemen fırını camı alalım. Şuraya koyduk. Üste miydi hatta bilmiyorum. Yaparım. Şöyle de. Neden olmadı? Dur bakayım yoksa cam yanlış cam kullandım. Yo yanlış olamaz. Durun yanlış bir şey yaptım galiba. Siyah mı kullanılıyordu? Durun hemen yapayım. Ee, niye olmadı? Dur bir tamam bunu yapacağız arkadaşlar birazdan. Yine bakarım. Neyse şey yapalım ilk önce. Şunu koyalım. Şöyle şunu yapalım ha. Bunun bir de siyahını yapacağım. Ben bunun siyahını hiç denemedim arkadaşlar.
Siyah olmuyormuş. Tamam, anladım. Neyse, bu da yapılabiliyor. Durun hemen yapayım şunu şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle şunu koyalım. Bunda da açılıyor, açılma var, evet. Bu da açılıyor. Çekmeceleri açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çekmeceleri açılabiliyor. Sonra şunu şöyle şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Diyeceksiniz ki neden bu kadar uğraşıyorsun bunları böyle koymakla? Bir tane koysan olmuyor mu? Bunun fotoğrafını çekeceğim. Ön paragrafa koyacağım. Bunu ön şey kapağa koyacağım. Ben böyle böyle yapıyorum. Dur şöyle koyayım arkadaşlar hemen. Neyse. Bitiyor zaten. Şöyle koyalım. Koyduk. Güzel oluyor aslında var ya, bayağı iyi görünmüyor mu ya? Bunu ben mesela, mesela Minecraft'ta daha çok oynamak isterim bunu yapınca ben. Neyse, ne kalmış daha, tost makinesi yapacaktık hemen. Nerede tost makinesi yapılıyordu? Şey, demir lazım bana, demir. Şunu kullan. Şunu şöyle. Ay, yanlış tıklamışım. Şöyle şunu yapıyoruz arkadaşlar. Dur bir. Ha. Tamam neyse. Şimdi bir tane de şunu koyuyoruz ve tost makinesi böyle görünüyor. Biraz garip görünüyor, evet. Ama şimdi onu düzelteceğim arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Çok güzel değil mi ya? Ben bayılıyorum bu modlara. Böyle bu modu bayılıyorum ben. En güzel yanlarından biri de ekmek koyabiliyorsun içine arkadaşlar. Şöyle koyuyorsun. Bak şu anda bir şey arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Hemen pişti mi çıkacak ve tost yazacak. Tost oluyor. Kızarmış bir tost oluyor. Çok güzel oluyor. Şşt, inek çekil buradan. Seni yemeyeyim, kesmeyeyim ha. Dur bir de masa sandalye yapalım arkadaşlar. Şöyle koyacağız. Nasıl yapılıyordu ya? Unuttum biraz. Neyse yapacağız şimdi. Hmm, heh, oldu gördüğünüz gibi. Dur hemen göstereyim. Elimize böyle tost geliyor iki tane. Bak adından beri bak tost. Yiyebiliyoruz bunu. E bize ne veriyordu ki bunlar? Bir şey vermiyordu bildiğim kadarıyla. Evet evet bir şey vermiyor. Bu böyle normal tost yiyorsunuz. Sonra bir tane bakalım başka ne yapılabiliyordu, yapıyorduk. Daha bir sürü şey var böyle arkadaşlar. Ha bir de şunu yapacağım, kahve makinesi. Bunu ya böyle yapılıyormuş, tamam. Bunu yapmaya gerek yok o kadar. Lamba yapacağım. Tavan değil ama yer lambası. Televizyon var. Bu televizyonla şey yapacağım. E, televizyonla şu kahve makinesi yapacağım. Tamam, kahve makinesi. Yapalım hemen.
Nasıl ya, ben yine unuttum galiba ya. Neyse şimdi hatırlarım. Şunu şöyle koyuyoruz. Tohum alalım ilk önce bir. Tohum nereden? Buradaymış. Şimdi kahverengi şey alacağız. Şunu şöyle, şunun yerine değiştirsek. Oldu. Ye. Bir de camla bunu top bardak yapıyoruz. Şöyle koyalım. Bunun güzel yanlarında diyeceksiniz ne işe yarar. Şimdi göstereceğim onu. Nerede o şey şişe? Heh. Bu dolu şişeymiş, dur. Dolu şişe işime yaramaz benim. Yarar da şimdilik. Heh, burada boş şişe varmış. Şişe. Neyse. Şunu şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Kahve dolduruyor. Şimdi alabiliyoruz bunu. Alalım. Bunu içince ne olacak bakıyorum. Ve bize e, bir on sekiz saniyeliğine hız veriyor böyle koşmak için. Çünkü kahve içtiğimizde şey oluyor böyle. Nasıl ya? Ne işte o şey oluyoruz. Enerji geliyor bize ani bir çok az bir saniyeliğine. Neyse şimdi televizyon yapalım arkadaşlar. Televizyon yapımını öğrenelim. Şöyle şunu. Şuradan da şuna geliyoruz. Ee, şunu değiştir. Şunu şöyle atıyoruz. Şunu da şöyle atıyoruz. Ha. Oldu. Televizyonumuz da hayırlı uğurlu olsun. Şöyle. Ama bunun içinde bir tane şey yapacağım. Dur, odundan mı yapsam? Yok, odundan yapmaya gerek yok bu kadar. Nasıldı ki ya? Ya dur dur. Nasıl olduğunu unuttum ya. Şimdi şunu şöyle. Böyle miydi? İlla bakacağım ya. Çok zor işte arkadaşlar. Bunu bir de bilmem lazım. Bilmedim mi? İşte bakmakla uğraşıyorsunuz. Nerede o? Ne yapmak istediğimi şimdi anlayacaksınız. Bunu yapmayacağım. Bunu yapmaya çalışmıyordum. Sandalye yapmayı şimdi gösterdim. Tam öğrendim. Şimdi sandalye yapacağım. Koltuk neden yapmadım bilmiyorum. Yapacağım şimdi onu da. Nerede ya o? Ne kadar uzaktaymış. Heh. Dur, bu değil. Nerede biliyor? Bak burada çalışma masası var. Bak bu lamba gerçekten çalışıyor. Tıklıyorsun. Işık yanıyor ve alanı aydınlatıyor arkadaşlar. Hiç yapmak istemiyorum şu anda çok fazla. Çünkü çok, çok şey var. Ve nerede ya o? Fazla sürdü video ya. Hadi. Onu yapacağım, bitireceğim zaten.
Hayır ha. Buradaymış. Ha tamam öyleymiş tamam. Bitireceğim arkadaşlar. Çok kolay. Bir tane eksikle kaybet yapamamışım ya. Çünkü öyle bir şeydi biliyorum. Yanlışlıkla bir kere yapmıştım. Heh. Şimdi arkadaşlar sen kırıl. Ve bu televizyonun en güzel yanlarından biri. Tıkladığında da bak alan gösteriyor. Köy, Netflix. Ay bunlar bunlar bana şey yediriyor mu, ban yediriyor mu bilmiyorum ama neyse göstermeyeceğim onu. O kadar uzatmayacağım. Neyse. Bayağı güzel bir mod. Zaten gördüğünüz oradaki eşyaları falan. Onları siz yapabilirsiniz. Lütfen bana like atın, abone olun arkadaşlar. Yardım edin bana. Yani izlendiğini anlayayım bari. Hoşça kalın ve dur koltuk yapayım da öyle bitireyim bari. Değil mi? O da yünle yapılıyor. Hemen şöyle hangi renk yapsam? Ben kırmızı yapacağım hadi. Şöyle şunu şuraya çubuklardan al. Şöyle şunu koyuyoruz ha. Hayır rengi değişmedi. Neyse gerek yok zaten rengi değişmesine. Çünkü burada ben şey alabiliyorum. Çubukla. Heh buradaydı. Şimdi hemen değiştireceğim rengini. Dur şöyle şuraya geçeyim. Bitirişi oturarak yapalım bari. Hangi renk olsun? Tamam bu olsun. Oturdum arkadaşlar. Bitiriyorum videoyu. Ayarlardan üç şarj alayım. Bitireyim öyle. Hı. Beni dur elimde bir şey var. Elimde buzdolabı tutuyorum ya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dur sabah yapayım. Çok uzadı ya. Hadi. Heh. Dur be. Dur şuna vurayım bassın gitsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.